Kalbe Farisi olarak tahattur eden bir münacat. Hazihil münacatu tahattaret fil kalbi hakeza beyanel Farisi. Yani bu münacat kalbe Farisi olarak tahattur ettiğinden Farisi yazılmıştır. Evvelce matbu olan Hubab Risalesinde derc edilmişti. Ya Rab, beşeş cihet nazar mikerdem, derdi hodra derman nemi didem. Ya Rab, tevekkülsüz gafletle, iktidar ve ihtiyarıma dayanıp derdime derman aramak için cihat-ı sitte denilen altı cihette nazar gezdirdim. Ma teessüf derdime derman bulamadım. Manen bana denildi ki, yetmez mi dert derman sana? Derrast mi didem ki diruz mezarı pederi menest. Evet, gafletle sağımdaki geçmiş zamandan teselli almak için baktım. Fakat gördüm ki dünkü gün pederimin kabri ve geçmiş zaman ecdadımın bir mezar ekberi suretinde göründü. Teselli yerine vahşet verdi. Haşiye, iman o vahşetli mezar ekberi ünsiyetli bir meclis-i münevver ve bir mecma ahbap gösterir. Ve derçep didem ki ferda kabri menest. Sonra soldaki istikbale baktım. Derman bulamadım. Belki yarınki gün benim kabrim ve istikbal ise emsalimin ve nesli atinin bir kabri ekberi suretinde görünüp ünsiyet değil belki vahşet verdi. Haşiye, iman ve huzuru iman o dehşetli kabri ekberi sevimli saadet saraylarında bir davet-i rahmaniye gösterir. Ve imruz tabutu cismi por ızdırabı menest. Soldan dahi hayır görünmediği için hazır güne baktım. Gördüm ki şu gün güya bir tabuttur. Hareketi mezbuhanede olan cismimin cenazesini taşıyor. Haşiye, iman o tabutu bir ticaretgah ve şaşalı bir misafirhane gösterir. Berseri ömrü cenaze-i men istade est. İşte bu cihetten dahi deva bulamadım. Sonra başımı kaldırıp şecere-i ömrümün başına baktım. Gördüm ki o ağacın tek meyvesi benim cenazemdir ki o ağacın üstünde duruyor, bana bakıyor. Haşiye, iman o ağacın meyvesini cenaze değil, belki ebedi hayata mazhar ve ebedi saadete namzet olan ruhumun eskimiş yuvasından yıldızlarda gezmek için çıktığını gösterir. Der kadem ab-ı hak-ı hilkat men ve hakisteri izam-ı menest. O cihetten dahi meyus olup başımı aşağıya eğdim. Baktım ki aşağıda ayak altında kemiklerimin toprağı ile mebde-i hılkatimin toprağı birbirine karışmış gördüm. Derman değil, derdime dert kattı. Haşiye, iman o toprağı rahmet kapısı ve cennet salonunun perdesi olduğunu gösterir. Çun derpes minigerem binem in dünyayı bi bunyad hiç der hiç est.
Ondan dahi nazarı çevirip arkama baktım. Gördüm ki esassız, fani bir dünya, hiçlik derelerinde ve adem zulümatında yuvarlanıp gidiyor. Derdime merhem değil, belki vahşet ve dehşet zehirini ilave etti. Haşiye, iman o zulümatta yuvarlanan dünyayı vazifesi bitmiş, manasını ifade etmiş, neticelerini kendine bedel vücutta bırakmış mektubat-ı samadaniye ve sahaifi nukuşu sübhaniye olduğunu gösterir. Ve derpiş endaze-i nazar mikonem, deri kabr kuşade est ve rah-ı ebed ve dur-ı diraz bedidar est. Ondan dahi hayır görmediğim için ön tarafıma, ileriye nazarımı gönderdim. Gördüm ki kabir kapısı yolumun başında açık görünüp onun arkasında ebede giden cadde uzaktan uzağa nazara çarpıyor. Haşiye, iman o kabir kapısını alemi nur kapısı ve o yol dahi saadet-i ebediye yolu olduğunu gösterdiğinden dertlerime hem derman hem merhem olur. Mera cüz, cüz-ü ihtiyari çizini derdest. İşte şu altı cihette ünsiyet ve teselli değil, belki dehşet ve vahşet aldığım onlara mukabil, benim elimde bir cüz-i ihtiyariden başka hiçbir şey yoktur ki ona dayanıp onunla mukabele edeyim. Haşiye, iman o cüz-i la yetecezza hükmündeki cüz-i ihtiyari yerine gayri mütenahi bir kudrete istinad etmek için bir vesika verir. Belki iman bir vesikadır. Ki o cüz hem aciz, hem kuta, hem kem ayar est. Halbuki o cüz-i ihtiyari denilen silahı insani hem aciz hem kısadır. Hem ayarı noksandır. İcat edemez. Kespten başka hiçbir şey elinden gelmez. Haşiye, iman o cüz-i ihtiyariyi Allah namına istimal ettirip her şeye karşı kafi getirir. Bir askerin cüz'i kuvvetini devlet hesabına istimal ettiği vakit binler kuvvetinden fazla işler görmesi gibi. Ne der mazi mecal-ı hulul, ne der müstakbel medar-ı nüfuz est. Ne geçmiş zamana hulul edebilir, ne de gelecek zamana nüfuz edebilir. Mazi ve müstakbele ait emellerime ve elemlerime faydası yoktur. Haşiye, iman dizginini cismi hayvaninin elinden alıp kalbe, ruha teslim ettiği için maziye nüfuz ve müstakbele hulul edebilir. Çünkü kalp ve ruhun daire-i hayatı geniştir. Meydan-ı u in zaman hal ve yek an-ı seyyale est.
O cüz-i ihtiyarinin meydanı cevalanı kısacık şu zaman hazır ve bir anı seyyaledir. Bain hemi fakrha ve zaafha kalemi kudreti to aşikare neveşte est. Der fıtrat ma meyl ebed ve emeli sermed. İşte şu bütün ihtiyaçlarımla ve zayıflığımla ve fakr ve aczimle beraber altı cihetten gelen dehşetler ve vahşetlerle perişan bir haldeyken kalemi kudretle sayfe-i fıtratımda ebede uzanan arzular ve sermede yayılan emeller aşikare bir surette yazılmıştır, mahiyetimde derc edilmiştir. Belki her çi hes, hes. Belki dünyada ne varsa numuneleri fıtratımda vardır. Umum onlara karşı alakadarım. Onlar için çalıştırıyorum, çalışıyorum. Daire-i ihtiyaç manendi daire-i meddi nazarı buzurgidar est. İhtiyaç dairesi nazar dairesi kadar büyüktür, geniştir. Hıyal kudam resed, ihtiyac niz resed. Derdest her çi nist, der ihtiyaç hest. Hatta hayal nereye gitse ihtiyaç dairesi dahi oraya gider. Orada da hacet vardır. Belki her ne ki elde yok, ihtiyaçta vardır. Elde olmayan ihtiyaçta vardır. Elde bulunmayan ise hadsizdir. Daire-i iktidar hemçu daire-i dest kutah kutah est. Halbuki daire-i iktidar kısa elimin dairesi kadar kısa ve dardır. Pes fakru hacat ma be kadri cihan est. Demek fakru ihtiyaçlarım dünya kadardır. Ve sermaye-i ma hemçu cüz-i la yetecezza est. Sermayem ise cüz'i la yetecezza gibi cüz'i bir şeydir. İn cüz kudam ve in kainat hacat kudam est. İşte şu cihan kadar ve milyarlar ile ancak istihsal edilen hacat nerede ve bu beş paralık cüz-i ihtiyari nerede? Bununla onların mübayasına gidilmez. Bununla onlar kazanılmaz. Öyleyse başka bir çare aramak gerektir. Pes derrahı to ez in cüz-i niz baz mi guzaşten çare-i men est. O çare ise şudur ki, o cüz-i ihtiyariden dahi vazgeçip, irade-i ilahiyeye işini bırakıp, kendi havl ve kuvvetinden teberri edip, Cenab-ı Hakk'ın havl ve kuvvetine iltica ederek hakikati tevekküle yapışmaktır. Ya Rab, madem çare-i necat budur, senin yolunda o cüz-i ihtiyariden vazgeçiyorum, enaniyetimden teberri ediyorum.
Ta inayeti to destgiri men şevet ve rahmeti bi nihayeti to penahı men est. Ta senin inayetin acz ve zaafıma merhameten elimi tutsun. Hem ta senin rahmetin fakru ihtiyacıma şefkat edip bana istinadgah olabilsin, kendi kapısını bana açsın. An kes ki bahri bi nihayeti rahmet yaftest, tekiye ne konet berin cüz-i ihtiyarı ki yek katre-i serabest. Evet, her kim ki rahmetin nihayetsiz denizini bulsa, elbette bir katre serap hükmünde olan cüz-i ihtiyarına itimat etmez. Rahmeti bırakıp ona müracaat etmez. Eyvah! İn zindigani hemçu habest ve in ömrü bi bunyad hemçu badest. Eyvah! Aldandık. Şu hayatı dünyeviyeyi sabit zannettik. O zan sebebiyle bütün bütün zayi ettik. Evet, şu güzeran hayat bir uykudur. Bir rüya gibi geçti. Şu temelsiz ömür dahi bir rüzgar gibi uçar gider. İnsan bezeval, dünya befena est. Amal bi beka, alam bebeka est. Kendine güvenen ve ebedi zanneden mağrur insan zevale mahkumdur. Süratle gidiyor. Hane-i insan olan dünya ise zulümat-ı ademe sukut eder. Emeller bekasız, elemler ruhta baki kalır. Biya ey nefsi nafercam, vücudu fani hodra feda kon. Halık-ı hodra ki in hesti ve dia hest. Madem hakikat böyledir, gel ey hayata çok müştak ve ömre çok talip ve dünyaya çok aşık ve hadsiz emeller ile ve elemler ile müptela bedbaht nefsim. Uyan, aklını başına al. Nasıl ki yıldız böceği kendi ışıkçığına itimat eder, gecenin hadsiz zulümatında kalır. Bal arısı kendine güvenmediği için gündüzün güneşini bulur. Bütün dostları olan çiçekleri güneşin ziyasıyla yaldızlanmış müşahede eder. Öyle de kendine, vücuduna ve enaniyetine dayansan yıldız böceği gibi olursun. Eğer sen fani vücudunu o vücudu sana veren Halık'ın yolunda feda etsen bal arısı gibi olursun. Hadsiz bir nur vücut bulursun. Hem feda et. Çünkü şu vücut sende vedia ve emanettir. Ve mülki u ve u dade fena kon ta beka yabet. Ez an sırrı ki nefyi nef ispat est. Hem onun mülküdür, hem o vermiştir. Öyleyse minnet etmeyerek ve çekinmeyerek fena et, feda et. Ta beka bulsun. Çünkü nefyi nef ispattır. Yani yok yok ise o vardır. Yok yok olsa var olur.
Hudayı porkerem hod mulki hodra mi haret esto behayı bigeran dade berayı to nigehdar est. Halık-ı Kerim kendi mülkünü senden satın alıyor. Cennet gibi büyük bir fiyat verir. Hem o mülkü senin için güzelce muhafaza ediyor. Kıymetini yükselttiriyor. Yine sana hem baki hem mükemmel bir surette verecektir. Öyleyse ey nefsim hiç durma. Birbiri içinde beş karlı bu ticareti yap. Ta beş hasaretten kurtulup beş rıbhi birden kazanasın.